Bolt'tan herkese merhabalar. Adem Yavuz Aslan konuğumuz. Adem Yavuz Aslan'la bugün imza attığı o güzel haber üzerine konuşacağız. Ee, Reza Zarrab dört yıl sonra bulundu. Adem Yavuz Aslan buldu, izini sürdü. Ee, Reza Zarrab'ı bulma süreci nasıl? Onu önce bir kendisinden dinleyelim. Daha sonra da Reza Zarrab'ın Türkiye için önemi neydi? Ondan bahsedeceğiz. İsmi de çok ilginç. Aaron Schmidt. İsminin üzerine de konuşacağız. Adem Yavuz Aslan, hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk. İyi yayınlar.
Teşekkürler. Ee, siz e, özellikle Reza Zarrab'ın adının geçtiği on yedi yirmi beş Aralık büyük yolsuzluk ve rüşvet sürecini çok yakından takip ettiniz. Sonrasında da Amerika'ya gitmek zorunda kaldınız. Reza Zarrab'ın Amerika'daki yargılama sürecini de çok yakından takip ettiniz. Hem o süreçlerden biraz bahsedelim hem de Reza Zarrab'ı nasıl buldunuz? Biraz bize ondan bahsedin. Daha sonra Türk medyasının neler konuştuğunu, nasıl yazdığını biraz ona değineceğiz.
Ee, senin de söylediğin gibi Reza Zarrab e, çok önemli bir isim. Türkiye'nin son on yılına damga vuran ve etkileri itibariyle de onlarca yıl sürecek olan bir adam. Çünkü Reza Zarrab yüzünden Erdoğan Türkiye'de anayasaya darbe yaptı, emniyeti, yargıyı dağıttı. on beş Temmuz'a uğranan sürecin başlangıcı aslında Reza Zarrab süreci. Çünkü Reza Zarrab yirmi altı yaşında İran'dan gelip Türkiye hükümetini, Erdoğan'ı, ailesini ve A K P kabinesini rüşvete bağlayan, Halk Bankası başta olmak üzere kamuyu kevgire çeviren uluslararası bir dolandırıcı. İş adamı falan diyorlar ama ürettiği bir şey yok. Tamamen sahte evraklar üzerinden kara para aklayan, İran'ın parasını aklayan bir isim. Ve yirmi milyar dolar para akladı bugüne kadar. Ve bu dönemde işlerini rahat götürebilmek için bizzat Erdoğan'ın bilgisi, onayı ve talimatıyla, Berat Albayrak'ın onayı ve talimatıyla Halk Bankası üzerinden yirmi milyar dolar aklayıp Türkiye'de bürokrasiyi rüşvete boğan, her türlü illegaliteyi yapan, rüşvetle, sahte e, evraklarla e, Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlığı alan, sadece kendine değil aile fertlerine de alan bir isim. Bu ara Ebru Gündeş'le evlenip daha da popüler hale gelen, medyada, bürokraside, siyasette selam verdiği insanları rüşvete boğan böyle bir isimden bahsediyoruz. Uçağıyla bakanların fink attığı, sağa sola gittiği bir isim. Bu kadar önemli bir isimdi. Ve bu isim işte iki bin on altıda Miami'ye ailesiyle tatile geldi. Resmi söylem bu ama ben o senaryoya ciddi anlamda şüpheliyim. Zarrab bilerek isteyerek Amerika'ya geldi benim teorime göre. Orada yakalanmıştı, tutuklandı. iki bin on altı Haziran'ında ilk olarak New York Güney Bölge Mahkemesi on yedinci katlı duruşma salonunda oraya getirildiğinde yanında olan birkaç gazeteciden biriydim. Yanında dediğim mahkeme salonunda sanığın oturduğu yerin hemen akabinde gazeteciler için ayrılan üç tane sıra var. Ben o sırada oturan ilk kişiydim ve Reza Zarrab'ın ayakları kelepçeli, elleri kelepçeli halini siyah şey, lacivert tulum içerisinde o gün o salonda görmüştüm. O bildiğimiz Reza Zarrab'dan eser yoktu. Orada işte itirafçı oldu. Sonra Erdoğan e, rejimiyle yaşadığı o uzun ayrıntılı anlatabileceğim bir sürecin sonunda itirafçı oldu ve Halkbank'ta dava. yedi gün boyunca kürsüye çıktı. Her şeyi, Erdoğan'la nasıl işler çevirdiler, Halk Bankası üzerinden nasıl para aktardılar, rüşvetleri nasıl dağıttılar, verdikleri rüşvetlerin kaydını nasıl tuttular, hepsini tek tek delilleriyle anlattı. Hatta biz New York'taki mahkeme salonunda dünya medyasından, New York Times'tan, Washington Post'tan, C N N'den insanlarla Reza Zarrab'ın nasıl rüşvet pazarlıkları yaptığını, hani o kendi meşhur tabiri var ya, rüşveti önden vereceksin dediği o meşhur, o küfürlü telefon konuşmalarını falan hepsini mahkeme salonunda dinlemiştik zaten. Reza Zarrab o gün ortadan kaybolmuştu. Yani en son sekiz Aralık iki bin on yedi günü, notlarıma bakmıştım tekrar, kürsüden indi, duruşma salonunda polislerle birlikte salondan ayrıldı ve kimse görmemişti o gün bugündür. Tam dört yıl geçti ve dört yılın sonunda ben Reza Zarrab'ı Amerika'nın popüler yerlerinden birisi, yani şöyle benzetme yapayım, İstanbul'da işte ne bileyim Etiler'i ya da e, Acarkent falan vardı İstanbul'da, böyle lüks villaların olduğu bölgeler. Öyle bir yer düşünün. Florida'nın e, Miami zaten çok bilinen bir yer, meşhur e, bir noktası, popüler bir yer, e, yani yaz kış e, popüler gözde tatil yerleri, e, zenginlerin mekanı. Onun içerisinde daha elit bir yer var, Davie isimli. O bölgeye yerleşmiş bir isim olarak izini buldum ve Miami'ye gittim. E, orada dolaştım, görüntüledim, kendisine mikrofon tuttum.
Hi, how are you?
Fine, thank you. And you?
Uh, my name is Adam. How are you?
Thank you.
Actually, I came from Washington D C to speak to with you. You are Reza Zarrab, right?
Who, who are you?
I'm a journalist.
Appreciate
But, but why not? Reza.
İşte T R yedi yirmi dört YouTube kanalında koyduğumuz haberin e, hikayesi özetle böyle. Ama nasıl buldun sorusu, az önce sorduğun soruya özetle gelip nasıl buldum? Aslına bakılırsa e, bir istihbarat, bir cümlelik bir istihbarat üzerine başladı her şey. O istihbarat da hani adın lafı gelişi istihbarat, bilgi diyeyim daha doğrusu. E, bir hani açıkça söylüyorum, bir Uber şoföründen aldım bilgiyi. Bir Uber şoförü, benim yayınlarımı takip eden, yazılarımı izleyen bir Uber şoförü, e, Miami'nin gözde eğlence mekanlarından birisinden aldığı bir yolcunun Zarrab'a benzediğini söyledi ve bıraktığı adresi söyledi bana. Ben de evine bıraktım dedi bu şekilde. Başka bir bilgi yok zaten. Hani bu şahıs e, sahte bir isimle de ihbar yapmış olabilir, bilemiyorum. Ama bana gelişi bu şekildeydi bilginin. Tabii ben o bilgi üzerine uzun bir çalışma şeyine başladım. Bir aydır çalışıyordum bu konuya. E, kira kayıtlarına baktım, iş yeri kayıtlarına baktım.
Peki Adem Yavuz Arslan, e, daha önce bu aradan geçen e, dört yıllık süreç içerisinde kendisiyle ilgili herhangi bir bilgi gelmiş miydi size? Şurada olabilir, burada olabilir diye.
Hayır, hayır, hayır. Hiçbir şey yoktu.
Evet.
Adeta buhar olmuştu Zarrab. Dört yıldır hiç kimse nerede, ne yapıyor bilgi sahibi değildi. Ne yaptığı konusunda hiç kimsenin bilgisi yoktu. Yaygın kanı şuydu. Tanı koruma programı çerçevesinde işte estetik ameliyat yapılmıştır. İsmi, kimliği, yüzü değişmiştir. Amerika'nın bir yerinde, ücra bir yerinde yaşıyordur şeklinde bir kanı vardı. Ama bu kanıyı besleyen herhangi bir delilimiz yoktu.
İşte o istihbarat üzerine ben şunu yaptım. Hani bazı izleyicilerimize de işte aktörler hemen şeye başlamış. İşte bu yok C I A verdi, yok F B I verdi falan filan. Arkadaşlar kaynağımı çok net söylüyorum. Kaynağım Facebook, Instagram ve açık bilgiler. O adresi aldıktan sonra yoğun Facebook, Instagram ve sosyal...
Türkiye'de, Türkiye'de de Türkiye'de de e, pek çok haberi bu şekilde yapmıştınız zaten.
Evet, yani açık bilgilerden yürüdüm.
Açık kaynaklardan.
Hani bir nevi, bir nevi şey, e, ipin ucunu çekerek gittim.
Tabii.
Yani günlerce süren bir gazetecilik çalışması. Bakın Amerika'da kira kontratlarına ulaşmak mümkün. Amerika'da iş yeri kurma, iş yeri açma kayıtlarına ulaşmak mümkün. Ben bu bilgileri Florida eyaletinin iş yeri kurma açma bilgilerinden, resmi evraklardan, devlet bilgilerinden, şey, kayıtlarından buldum. O adrese bağlı iş yerini. İş yerini bulunca o adrese bağlı kira kontratını buldum. O kira kontratını bulunca Zarrab'ın evini buldum. Oradan bulunca Zarrab'ın yeni adıyla, çünkü iş yeri kontratı, şey, şirket kurma e, iş belgesinde yeni adı yazıyor. Aaron Goldschmidt. Aaron Goldschmidt ismini bulunca Aaron Goldschmidt olarak sosyal medyada aradım. Instagram'da, Twitter'da, Facebook'ta. Facebook'ta Aaron Goldschmidt adını atmış bir sürü hesap var. Bu hesapları tek tek taradım. Bütün fotoğraflarına baktım, friends'lerine baktım, ilişkilerini taradım. Bir tane Aaron Goldschmidt ismi buldum, at figürlü. Bu önemli çünkü Reza Zarrab'ın Türkiye'deyken de atları vardı, meşhurdu. Aa dedim evet, at çiftliği, at figürü ve Aaron Goldschmidt, Miami. Tamam dedim, bu olabilir. Onun üzerinden gittim, onun friends'leri üzerinden, onun bağlantıları üzerinden ve bingo, bir arkadaşının web sayfasında Reza Zarrab'ın arkadan çekilmiş bir fotoğrafını buldum. Evet, bu kişi o kişi.
Peki,
Oradan zaten çorap söküğü gibi geldi.
peki Adem Yavuz Aslan, bu ismin bir esprisi var mı? Bu Aaron Goldschmidt e, ne anlama geliyor?
Şöyle, yani e, Aaron Goldschmidt e, enteresan bir isim.
Ne mesaj veriyor?
Neden? Goldschmidt kuyumcu demek. İngilizce'de kuyumcu demek. E, daha önce biliyorsunuz şeyde Aaron da e, Farsça'da Harun'a denk geliyor. Yani Harun Kuyumcu gibi bir isme denk şey. Şimdi Aaron Amerika'da beyaz Amerikalıların çok kullandığı isimlerden birisi. Böyle hani Latinlerin ya da göçmenlerin kullandığı bir isim değil. Hani kendine böyle klas bir isim seçmiş Aaron Goldschmidt. Goldschmidt de genellikle Yahudilerin kullandığı bir soy isim. Hani bunu şey için söylüyorum. Hani bir din ya da ırk şey için söylemiyorum. Hani bir detay olsun diye. Ve e, bu ismi alıyor ve beyaz Amerikalıların, elit Amerikalıların yaşadığı bir bölgeye yerleşiyor. Ve Goldschmidt de kuyumcu, sarraf demek. Yani Reza Zarrab, Rıza Sarraf Türkiye'deki parasıyla ve Amerika'da Aaron Goldschmidt çok istikrarlı gidiyor. Yine kuyumcudan devam etmiş. Ve e, o Facebook izini sürerken Reza Zarrab'ın izini buldum ve maalesef o ara koronaya yakalandım. Bir on beş gün e, şeyde karantinada kalmam gerekti ama içim içimi yedi, bu haberi hemen bitirmem lazım diye. Koronadan çıktığım gün uçağa atladım, Miami'ye gittim. Ve e, buna dair o serüveni de aslında tek tek çektim. Yarın kişisel YouTube kanalıma da haberin perde arkasını, kamera arkasını koyacağım. Yani hani böyle çok açık, net bir haber. Yani nereden nasıl bilgiyi buldun, kimden kime zıpladım o şekilde. Ve e, Zarrab'ın iş yerini buldum, evini buldum, gittim.
Toplumsal alanda görüntülemeye çalıştım. Onu yakalayamayacağım çünkü e, toplumsal alana çıkmadı. Yani evinde, iş yerinde. En son çaresiz işte YouTube'daki yayında da gördüğünüz gibi iş yerine gittim. Kendisine mikrofon uzattım. Konuşmak istemedi ama net olan bir şey vardı.
Ne yaptı? Sizi, sizi ilk gördüğünde, sizi ilk gördüğünde, e, ne hissetti sizce? Gözlerinde ne gördünüz?
Ya işte İrfan, içimdeki en büyük yara orası. Şöyle, şimdi tek başıma çalışıyorum. Hani yanımda normalde böyle bir haber için yanında kameramanın olur, muhabirin olur, şey şoförün olur. Sen işine fokus olursun, en iyi açıyı alırsın, en iyi şey. Ben tek başıma bu işleri yaptığım için mecburen kamerayı da cep telefonunu da güvenlik şey araç kamerası gibi şeye bağladım ekrana ki kaydedeyim her şeyi. Mesela yüzünü çekemedim. Mesela o benim için de büyük bir yara. Neden? Çünkü Reza Zarrab beni gördüğünde yüzü düştü. Yani o görüntü mesela çok önemli bir görüntüydü benim için. Çünkü hiç beklemediğiniz bir an, yani yıllardır kendinizi unutturduğunuzu sanıyorsunuz. Sonra karşınıza yıllardır sizi takip eden bir gazeteci pat diye çıkıyor. Ve ben sen Reza Zarrab değil misin deyince zaten o yüzündeki renk değişimini görmek lazımdı. Hemen zaten şey yaptı, rahatsız oldu. İşte özel alandasınız çıkın falan dedi ki Amerika'da bu ciddi bir sorun. E, çünkü e, özel alana girmek ciddi bir suç. Yani ama orası bir iş yeri. Hani ben orada hukuki bir tartışma açabilirim daha sonra bu konuyla ilgili gerekirse ama sonuçta e, tatsız şeyler de yaşanabilirdi. Nitekim oldu zaten. Adamlarından bir tanesi bir hareket yapmaya çalıştı. Arabanın kapısını açıp bana müdahale etmeye çalıştı falan ama ben kapıyı direkt kilitledim. Hiç muhatap olmadım. Yürüdüm gittim. Yani orada Zarrab'ın adamlarıyla muhatap olmanın bir anlamı yok. Çünkü amacımız Zarrab'ı taciz, taciz etmek falan değil, haberini yapmak. Ve e, haberi de teyit ettim. Sonra tekrar döndüm otele. E, telefonundan aradım. Cep telefonu vardı çünkü elimde. Cep telefonundan aradığımda da zaten telefonda e, ben değilim deyip telefonu kapattı. Ama yani sesinden her şeyle zaten Zarrab oldu. Ortada kendisiyle de görüntüsü de zaten elimizde mevcut. Fotoğrafları da mevcut. Ama hemen Facebook ve sosyal medyada olan fotoğraflarını falan anında kaldırdı tabii.
Peki, e, bu bundan sonra Amerika'daki süreç, yargılama süreci nasıl devam ediyor Reza Zarrab için? E, ne bekliyor Reza Zarrab'ı?
Şimdi izleyicilerimize şöyle çok teknik bir açıklama yapayım. Amerika'da her şey şeffaf yürüyor. Yani şef, her şeyden kastım şu. Amerika'da Adalet Bakanlığı'nın bir web sitesi var. E, mahkemelerin bütün tutanakları oraya yükleniyor. Mahkeme süreçleri. Mesela kim hangi cezaevinde kaldığını online görebilirsiniz. Hangi cezaevinde ne zaman tahliye edildiğini görebilirsiniz. Hatta online cezaevi arasında transfer edilişini görebilirsiniz. Mesela ben Reza Zarrab'ın Miami'den New York'a getirilme aşamasını online takip ettim internetten. Hangi cezaevinde durduğunu, nerede yattığını, kalktığını dahi görebiliyorsunuz. Ve mahkemenin bütün tutanakları oraya giriyor. Gazeteci olarak abone oluyorsunuz. Cüzi bir ücreti var. Onu ödüyorsunuz ve alıyorsunuz. Bunu niye söylüyorum? Şundan söylüyorum. Reza Zarrab'ın yasal süreci orada zaten gözüküyor. Reza Zarrab'ın yasal süreci bitmiş değil. Bu ne demek? Bu şu demek. Reza Zarrab önümüzdeki yakın dönem içerisinde yeniden karşımıza tanık olarak çıkacak demek. Yani halihazırda Reza Zarrab savcıyla çalışıyor.
Ve bugün, mesela bugün bir son dakika gelişmesi oldu. Haftalardır beklenen, aylardır beklenen bir karar. E, temyizdeydi. Türkiye devleti bir hamle yaparak mahkemenin düşürülmesini talep etmişti.
Evet. O kararı soracağım ben de size.
Temyiz reddedildi. Ve bundan sonra yapılacak olan şey şu. New York'taki Güney Bölge Mahkemesi toplanacak bir gün belirleyecek. Yakın zaman içerisinde Reza Zarrab'la birlikte tekrar başka tanıklar da muhtemelen olacak. Bu isimler Halkbank'ın yargılama mahkemesinde karşımıza çıkacaklar.
Ee, Amerikan Temyiz Mahkemesi e, işte Halkbank'la ilgili yine İran'ın e, İran'a yönelik yaptırımları deldiği gerekçesiyle yargılamanın önünü açtı. Bugün e, sıcak gelişme o. Tabii e, medyada da, Türk medyasında da aslında en sıcak haber e, Reza Zarrab'ın bulunmasıydı. E, çıkan haberleri görmüşsünüzdür e, siz de. E, pek çok e, yayın e, hemen hemen tamamı aldı bu haberi, kullandılar.
Yani bir kısmını gördüm. Hepsine bakmadım ama bir kısmını gördüm.
E, ama kullanırken de kimisi kaynak gösterebildi, kimisi de e, işte FETÖ'nün yayın organı T R yedi yirmi dörtte e, Amerika'ya gitmek zorunda kalan e, Gülen, Gülenist e, Adem Yavuz Arslan, Firari, evet Firari Adem Yavuz Arslan yazdı haberi de.
Firari diyorlar daha çok.
Yine ismini de veren yerlerde var. E, bunu nasıl değerlendiriyorsun? Bu e, yani kaynağını söylerken bile bu ifadeyi kullanmak zorunda kalmalarını nasıl değerlendiriyorsunuz?
Yani bu iş sadece Erdoğan'ın baskısı, Türkiye'deki e, o baskıcı ortamla açıklanabilecek bir durum değil. Etik kaygılarla alakalı bir konu. Yani yurt dışında olup da aynı şekilde yazan çizen insanlar da var. Neden? Çünkü e, bizi kendi mahallelerinden görmedikleri için e, aşağılamaya, hakaret etmeye, işte ne bileyim terörist yaftası takarak, firari takarak. Yani şimdi Can Dündar söz konusu olunca e, sürgün gazeteci oluyor, Adem Yavuz olunca kaçak oluyor. Yani bu kadar ahlaksız bir kritere sahipler. Ama e, kimin umurunda? Yani ben açıkçası bugüne kadar onları hiçbir zaman ciddiye almadım, almamaya da devam edeceğim. Ben gazeteciyim. Dün de gazeteciydim. Gazeteye el koydukları günden bu yana başka işler yapıp oradan para kazanıp gazeteciliğe devam ediyorum ve yaptığım haberlerle de zaten bunu bunca senedir gösteriyorum ve yapmaya da devam edeceğim. Yeni özel haberler, yeni güzel haberlerle yine karşılarında olmaya devam edeceğim. Onlar da bu haberleri alıp kullanacaklar. Kullanmaya devam edecekler. Bu onların ayıbı. Benim açıkçası ismimin önüne terörist yaftası takmaları, firari demeleri vesaire bana bir şey kaybettirmez, onlara kaybettirir. Bu onların ayıbıdır. O onların ayıbı da kayda kendi elleriyle kendilerini kaydetmiş oluyorlar. Yarın bir gün bugünlerin tarihi yazılırken, Erdoğan rejiminin hikayesi yazılırken bunların hepsi de önlerine konur.
Adem Yavuz Arslan, bu güzel haber için size teşekkür ediyoruz. Ellerinize sağlık. Bize verdiğiniz, burada verdiğiniz bilgiler için de çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Yayınımızı izlediğiniz için teşekkürler.